Merhabalar, sizlere bugün bentonit hakkında bilgi vereceğim. Bentonit nedir? Hangi rahatsızlıklara iyi gelir gibi kısaca bilgilendireceğim. Bentonit vücudumuzdaki ağır metalleri, toksinleri, virüsleri kendine mıknatıs gibi çekerek atıyor. Ter yoluyla, dışkı yoluyla. Peki bu bentonit hangi rahatsızlıklara iyi gelir e, diyorsanız gastrit, ülser, reflü, fibromiyalji, Hashimoto, e, bacak ağrıları, sırt ağrıları ve e, sayamadığım birçok rahatsızlığa iyi geliyor. E, bentonit nedir? E, merak edenler için e, göstermek istiyorum. Bu şekilde dörtlü şişe olarak e, dörtlü şişe olarak satılıyor. Dörtlü paket halinde. Bazı danışanlarım soruyor. Ben e, bentoniti bir şişe alıp denesem olur mu? Bir faydasını görür müyüm diyenler oluyor. Arkadaşlar, bentonit e, bir şişe alıp kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Tek şişe olarak e, fayda sağlamıyor. Kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü ortalama dörtlü e, seti alıp kullanmanız kırk beş gün bir süreyle bitiriyorsunuz. Yani bir buçuk ay gibi bir süreyle. Peki biz bu e, bir buçuk ay e, süre gibi dört şişeyi kullandık. Tekrar kullanmamıza gerek var mı diyenler oluyor, soruyorlar danışanlarım. Arkadaşlar, bizim e, vücudumuzda ağır metaller, virüsler, toksinler e, bunlar sürekli ürüyor, eksik olmuyor. Bu nedenle e, bu dörtlü e, paketi bitirip e, bir hafta gibi, on dört gibi bir zaman ara verdikten sonra tekrar her ay bir şişe bitirecek şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, bütün e, beni dinleyenlere şifa olsun. Videomu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.